Uyandın. yirmi birinci yüzyıldasın. Şehirde değilsin. Villada falan da değilsin. Amerika gibi bir yerde hiç değilsin. Türkiye'desin oğlum, Türkiye'de. Ücra bir köşede, herhangi bir köydesin. Artık bir köy çocuğusun. Biraz zaman geçti. sekiz yaşına geldin. Dışarıda bir horoz gördün. Babana sordun. Baba bu ne? Horoz oğlum. Bir buzağı gördün. Bunu da babana sordun. Baba bu ne? Buzağı oğlum. Bir koyun gördün. Babana sormak için dönüyorsun.
Yeter lan yeter! Yeter!
Evet, köyde kurallar böyle işliyor. Okula başladın. Okuma yazma öğreniyorsun. Baban sana öğretiyor. O de bakalım. O. K de bakalım. K. Oku bakalım. Bu neydi baba? Oğlum senin ben aa salak mısın oğlum? Salak ne demek baba? Oğlum senin ben a. Evet demiştim. Köyde kurallar böyle işliyor. Evde televizyon izliyorsun. Yeni Cumhurbaşkanı haberi var. Yeni Cumhurbaşkanı seçilmiş ama kim olduğunu bilmiyorsun. Babana soruyorsun. Baba bu kim? Recep Tayyip Erdoğan oğlum. Zaman geçtikçe geçiyor. Artık on altı yaşındasın. Baban sana bakıyor, gözü ısırıyor. Artık zamanı geldi diyor. Gel diyor oğlum gel. Seninle bir yere gideceğiz. Tarlaya gidiyorsunuz. Tarlada sana boru döşetiyor. Güneşe bakıyorsun. Güneş çok sıcak. Birazcık zorlanıyorsun. Ama baban diyor ki bu işler böyle evlat. Öğreneceksin. Akşam eve dönüyorsun. Annen güzel bir ayran veriyor. Kendine geliyorsun. Daha dur, işler yeni başlıyor. Tarla sulamaya devam ediyorsun. Ekinler baş gösteriyor. Biçim başlayacak döşediğin sulama borularını topluyorsun. Traktör ile biçiyorsun. Traktörün girmediği yerleri tırpan ile biçiyorsun. Yeri geliyor ot topluyorsun. Yeri geliyor balya taşıyorsun. Yeri geliyor ineklere aşı vuruyorsun. Koyunları tıraş ediyorsun. İnek sağıyorsun. Kışın ineklerin önüne ot atıyorsun. Onlara her gün su veriyorsun. Patos vurduğun bile oluyor. Bir gün tarladan yorgun argın geliyorsun. Yeter lanet olsun diyorsun. Uzanıyorsun. O an kapıdan bir ses geliyor. Bir bakıyorsun baban gelmiş. İneklere su verdin mi diyor. Sen afallıyorsun. İneklere su vermedin. Babanın suratı asılıyor. Sinirleniyor. Kalk lan diyor. Su ver ineklere. Zorla kaldırıyor seni. Tabii birkaç tane de tokat yiyorsun. İneklere su veriyorsun. Sanki zorla çalıştırıyorlar seni. Ee köy bebesi olmak kolay değil. Okuldan tanıştığın olsun, komşu olarak tanıdığın olsun, köyde bir sürü arkadaşın var. Hep onlarla takılıyorsun. Akşamları köyde çete gibi grup grup geziyorsunuz. Ya da misket oynuyorsunuz veya uçurtma yapıp uçuruyorsunuz. Hiç olmadı bir dağın başına oturup çekirdek kola yapıyorsunuz. Köyde yapılabilecek max aktivite bu maalesef. Bir gün baban diyor ki yarın tarlaya gideceğiz evlat. O gün sabahın köründe uyanıyorsun ve tarlaya değil de arkadaşlarının yanına gidiyorsun. Misket falan oynuyorsun. Arkadaşlarınla takılıyorsun. Bunu yapmanın sebebi ise ineğiydi, koyunuydu, tezeydi, tarlasıydı. Köyde iş bitmiyor ama. Arkadaşlarla takıldıktan sonra eve bir dönüyorsun, babanın suratı iki karış. Seni bekliyor. Gir lan içeri diyor. Evde babanla boks maçı yapıyorsun. Ardından baban yedi saat söyleniyor. Sen ise yanında oturmuş halı desenlerini yedi saat inceliyorsun. Baban diyor ki halıcı mı olacaksın lan it, yüzüme bak yüzüme.
Zaman geçtikçe geçiyor. Artık on yedi yaşındasın. Babanın tam istediği yaştasın. Baban sana şöyle bir bakıyor. Artık zamanı geldi diyor. Gel diyor, gel. Seni ineklere götürüyor. Eline bir sopa veriyor. Al diyor, inekleri güt. İnekleri önüne alıyorsun. Otarmaya başlıyorsun. İnekleri güderken o kadar uzağa gidiyorsun ki sizin köyün merasından çıkıp komşu köyün merasına giriyorsun. Tabi bundan haberin yok, bilmiyorsun. İnekler otlarken oturmuş yemeğini yerken bir bakıyorsun sana doğru üç kişi ellerinde sopalarla geliyor. Ula oğlum ne yapırsan? Devamı part ikide.